Basının değerli emekçileri, çok kıymetli misafirler, kurum temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın Önder, bu zeminin hazırlanmasında emeği geçen parti liderlerine teşekkür etti. Ben de aynı teşekkürü hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem Sayın Bahçeli'ye hem diğer liderlere yapıyorum. Ama bu zeminin hazırlanmasında büyük emeği geçen Sayın Öcalan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Barış ve demokratik toplum çağrısı. P K K, tarihin en yoğun şiddet yüzyılı olan yirminci asrı, iki dünya savaşı, reel sosyalizm ve dünya genelinde yaşanan soğuk savaş ortamları, Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur. Teori, program, strateji ve taktik olarak yüz yılın reel sosyalist sistem gerçeğinin ağır etkisinde kalmıştır. bin dokuz yüz doksanlarda reel sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler P K K'nin anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamamış ve tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Kürt-Türk ilişkileri bin yılı aşan tarihler boyunca Türkler ve Kürtler varlıklarını sürdürmek ve hegemonik güçlere karşı ayakta kalmak için gönüllülük yönü ağır basan hep bir ittifak içinde kalmayı zorunlu görmüşlerdir. Kapitalist modernitenin son iki yüz yılı bu ittifakı parçalamayı esas gaye edinmiştir. Etkilenen güçler sınıf temelleriyle birlikte buna hizmeti esas bellemişlerdir. Cumhuriyetin tek tipçi yorumlarıyla birlikte bu süreç hızlanmıştır. Günümüzde çok kırılgan hal alan tarihsel ilişkiyi kardeşlik ruhu içinde inançları da göz ardı etmeden yeniden düzenlemek esas görevdir.
Demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır. Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan P K K'nin güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır. Aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamamaktadır. Kimliklere saygı, kendilerini özgürce ifade edip demokratik anlamda örgütlenmeleri, her kesimin kendilerine esas aldıkları sosyoekonomik ve siyasal yapılanmaları ancak demokratik toplum ve siyasal alanın mevcudiyetiyle mümkündür. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı ancak demokrasiyle taçlandırıldığında kalıcı ve kardeşçe bir sürekliliğe sahip olabilecektir. Sistem arayışları ve gerçekleştirmeler için demokrasi dışı bir yol yoktur, olamaz. Demokratik uzlaşma temel yöntemdir. Barış ve demokratik toplum döneminin dili de gerçekliğe uygun geliştirilmek durumundadır. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir. Ortak yaşama inanan ve çağrıma kulak veren tüm kesimlere selamlarımı iletiyorum. Abdullah Öcalan.
Değerli arkadaşlar, gerçekten bir e, Anadolu türküsündeki gibi halimiz, Hani diyor ya, taş olsaydım erirdim, toprak oldum dayandım. Gerçekten bu ülkenin tümü taş olsa eriyecek kadar sıkıntılı günler çekti ve ne yazık ki toprak oldu dayandı. Ee, bu yeni baharın, barışın ilk günleri olması umuduyla İmralı'da üç saat süren görüşmeyi, görüşmeden ayrılırken kendisinin belirttiği dört saat mi abi? Vakit hızlı geçmiş. Ee, kendisinin bir notunu da e, paylaşmak istiyoruz. Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve P K K'nin kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutların boyutun tanınmasını gerektirir e, notunu da bizlere iletti. Onu da sizinle paylaşmış olalım. Tekrar buralara kadar geldiğiniz, vakit ayırdığınız bu sevinci, bu kıvancı bizimle paylaştığınız için heyet olarak hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Özgür, barış içinde, kardeşlikle dolu güzel bir gelecek diliyorum. Buna her vicdanın e, katkı sunmasın temel temennimizdir. Saygılar, selamlar, hatıra ve malava. Çok aldınız ya. E hadi gel.
Evet, soru alıyorlar mı diye bakıyorum. Şu anda yok gibi görünüyor. Ee, kalabalık salonu terk ediyor. Heyet de dışarı çıktı zaten. Anka'nın yayını da bitmek üzere. Bir tarihi fotoğraf veriliyor. Arkada İmralı'da içinde Öcalan'ın ve iki P K K yöneticisinin de bulunduğu kare. Ön taraftaysa İmralı'yla üç e, e, görüşme yaparak bu üç görüşmenin finalinde bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on yedide Öcalan'ın mektubunu açıklayan DEM Parti İmralı heyetini görüyorsunuz.
Arkadaşlar salonu yavaş yavaş
Heyet yedi kişiydi. Evet, salonu boşaltıyorlar. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı. Çağrının adı bu. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı olarak açıklandı.
görevli arkadaşlarımız kapıdaki bir zahmet yardımcı olursa hızlıca bir salonu boşaltalım. Kapı önü kameralara bir yol açarsak arkadaşlar.
Yayın
Heyet de geliyor.
Değerli basın mensupları, burada bir telefon var. Kimin? Ha.
Arkadaşlar heyetimize bir yol açalım bir zahmet. Bir...
Evet, ses kapandı. Anka kayıttan çıkmıyor, canlı yayından çıkmıyor.
Arkadaşlar, basındaki arkadaşlara söyleyelim.
Gazeteciler,
Soru alınmayacak, görüş verilmeyecek. Dolayısıyla salonu terk edeceğiz. Bunu size hatırlatmak istedik. Yani arkadaşlar ve heyet soru da almayacak, görüş de bildirmeyecek. Onun için biraz hızlı hareket edersek.
evet, açıkçası ben de bunu bekliyordum. Bir soru veya yorum olacak mı ya da bir mesaj, bir başka açıklama heyetin içerisinden yapılacak mı diye. Ruşen Çakır'ı görüyorum Medyascope'tan meslektaşım. Zannediyorum herhalde bir röportaj talebi ya da yayın talebi için. İsmail Saymaz'ı görüyorum. Şu anda yine heyetin yanına yaklaşarak giden gazeteciler canlı olarak süreci izlemek üzere salondalar. Ajanslar oradaydı. Anka onlardan biriydi. Başka ajanslar da var. Ahmet Türk'le İsmail Saymaz'ı görüyoruz şu anda ekranda görüşmesini. Herhalde o da programına belki de davet ediyor. Ee, gördüğünüz üzere. Evet, e, DEM Partili milletvekillerini görüyorum. Gülistan Koçyiğit'i görüyorum mesela. Pervin Buldan'la el sıkıştı az önce. Saruhan Oluç'un salonda olduğunu yine biliyoruz. Bütün DEM Parti heyeti ya da en azından İstanbul milletvekilleri e, oradadır diye tahmin ediyorum. Bütün televizyonlar ve bütün haber kanalları canlı olarak açıklamayı da verdiler. E, açıklamanın başında Sırrı Süreyya Önder C N N Türk kanalına bir laf attı ve dedi ki e, bir buçuk sayfalık bir mektup denilmiş, üç sayfalık bir mektup okunacak, okuyacağız dedi. Ruşen Çakır ve e, gördüğünüz üzere İsmail Saymaz heyetle selamlaşıyorlar. İşlerini yapıyorlar, mesleklerini yapıyorlar, gazetecilik yapıyorlar, kulis almaya çalışıyorlardır muhakkak.
Arkadaşlar, bir zahmet bir koridor açalım. Hasan arkadaş. Basındaki arkadaşlar bir zahmet.
Arka plan bilgisi almaya çalışıyorlardır elbette.
İbrahim abi, kapı önünde bir rahatlatırsak tamam. Heyet geliyor.
Evet, heyetin salondan çıkışını izliyoruz. İstanbul'da elit otel salonlarında gerçekleşti bu sunum. Normal koşullarda aslında Ankara'da yapılması planlanıyordu. Mehmet Akif Ersoy'u e, görüyorsunuz. Habertürk Televizyonu'nun genel yayın yönetmeni. Arkada Hilmi Hacaloğlu, Voice of America ve aynı zamanda Halk T V yorumcusu meslektaşımız. Tabii böyle bir toplantıyı gazeteciler canlı olarak da izliyorlar aslına bakarsanız. Cumartesi anneleri olabilir bu e, Hanımlar, hanımefendiler, e, senelerdir, haftalardır Beyoğlu'nda bir nöbet tutup evlatlarını arayan cumartesi anneleri olabileceğini tahmin ediyorum o insanların, e, o annelerin. Evet, heyet şu anda salondan ayrılıyor, selamlaşarak ayrılıyorlar. Ee, bilemiyorum nereye geçerler, geçecekler, planlama ne? Ben de takip ediyorum şu anda ekrandan çünkü genellikle son dakika gelişmeleri bu çeşit anlarda çıkar. Biri birine bir şey söyler, biri biriyle selamlaşır ve orada bir son dakika manşeti, sıcak bir haber olur. Onun için ekranda tutuyorum görüntüleri. Zaten farkındaysanız Anka Ajansı da kayıttan çıkmıyor. Çünkü onlar da biliyorlar böyle bir karşılaşma, bir şey, bir sohbet anı, bir vatandaşın olumlu olumsuz bir tepkisi. Bütün bunları kayda geçirebilmek için, gazetecilik arşivine geçirebilmek için Anka Ajansı da kayıtta. Herhalde tahmin ediyorum DEM Parti'nin YouTube kanalı aslında e, kayıttan çıkmıştır ama e, Anka devam ediyor gördüğünüz üzere. Burası e, otelin üst katında bir e, salon, yanlış görmediysem, çünkü bir asansöre binerek heyet yukarı çıkmıştı. Evet, doğru, asansöre doğru ilerliyorlar. Asansöre bindikleri anda kayıt da bitecek demektir. Ne yaşanıyor bir özetleyelim isterseniz. Şu yaşanmakta olan, Efe de aşağıya e, verirse bilgiyi Öcalan'ın mektubu açıklaması okundu diye Şirin Payzın'ı görüyorum. Hemen Mehmet Akif Ersoy'un arkasında, o da herhalde T yirmi dört internet gazetesi ve YouTube kanalı için süreci takip eden gazetecilerden biridir diye düşünüyorum. Sırrı Süreyya Önder böylece salondan ayrıldı. E, asansöre kadar ilerledi. Salonun içinde e, demokratik toplum çağrısı, ne diyorlar? Barış ve demokratik toplum çağrısı. Abdullah Öcalan yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş İmralı, Cumhuriyetimizin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geride bıraktığımız yüz birinci yılının içinde e, ilerlediğimiz bu senede böyle bir çağrı yapıldı. Ve bu çağrı önce Ahmet Türk tarafından Kürtçe olarak, arkasından da Pervin Buldan tarafından Türkçe olarak seslendirildi. Tüm haber kanallarının canlı olarak yayınladığı bu toplantıda yirmi beş senedir, yirmi beş senedir e, İmralı'da e, tutuklu olan P K K terör örgütünün kırk yıldır Türkiye'de on binlerce kişinin katliamından sorumlu P K K terör örgütünün kurucusu, e, lideri Abdullah Öcalan'ın çağrısı okundu. Bu süreç Ekim ayında Sayın Bahçeli'nin bir grup konuşmasında ortaya attığı bir fikirle, bir açıklamayla aslına bakarsanız başlamıştı ve denilmişti ki e, işte Abdullah Öcalan, evet şu anda çıktılar, Anka Ajansı yayından çıktılar. Şimdi az önce ekranda okunan mektubun Türkçe versiyonunu birlikte okuyalım ve anlamaya çalışalım, birlikte yorumlayalım isterim.
Barış ve demokratik toplum çağrısı. Bu e, mektubu, Öcalan'ın mektubunu ekranda canlı olarak okumadan önce biraz geri plan bilgisi vereyim. Biliyoruz ki süreç aslında Ekim ayında falan başlamamış. Yani geçen seneden çok daha önce, neredeyse bir buçuk yıldır devam eden bir e, görüşmeler silsilesi var. İmralı üzerinden devlet görevlilerinin ve istihbarat yetkililerinin yürüttüğü görüşmeler bütünü var. İmralı ile Öcalan'la görüşülürken Beştepe Külliyesi'nde de Türkiye'nin aydınları, gazetecileri, araştırmacılarıyla yapılan toplantılar var. Hem yerel ve genel seçimlere yönelik hem de bu sürecin inşasına yönelik aslına bakarsanız ikna turları yapılıyordu Beştepe Külliyesi'nde. Ama aynı tarihlerde, aynı tarihlerde aslında Suriye'de yaşanan gelişmeler sürecin hızlanmasına yol açtı. Dünkü yayınımda söylemiştim, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanlığını kazandıktan sonra Sayın Bahçeli külliyede çıkıp bir açıklama yapmış ve demişti ki Türkiye'de Türkiye'de e, önümüzdeki dönemde çok şeyler değişecektir. İnşallah Türkiye değişmez. Bakın, inşallah Türkiye değişmez demişti. Bu önemli e, bir açıklamaydı. Ümit Özdağ aynı tarihlerde T V yüz ekranlarında katıldığı yayında Devlet Bahçeli'nin önüne bir bilgi belge dosya gitmiş olmalı ki Bahçeli bunu konuştu, böyle bir şey söyledi e, diye bir analiz yapmıştı. Ümit Özdağ bugün Silivri cezaevinde süreci baltalayacağım, ben bu sürece engel olurum, böyle süreç falan olmaz dediği için çok büyük ihtimalle, ama başka suç isnatlarıyla bir ayını tamamladı. Hatta beşinci haftaya neredeyse başlıyor. E, Silivri cezaevinde tutuklu bulunuyor Zafer Partisi'nin Genel Başkanı. İyi Parti ve İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da süreci desteklemeyeceklerini açıkladı. Hatta bugün saat on sekizde, yani yarım saat sonra İyi Parti'nin parti meclisi ve M K Y K'sı Ankara'da olağanüstü bir toplantıya çağrıldı. Ve bu çağrıyla birlikte İyi Parti herhalde bu mektubu değerlendirip bir açık e, e, açıklama yapacaktır. E, şu anda sosyal medya üzerinden ve haber merkezi üzerinden bunları da ben takip ediyorum. Böyle bir sıcak gelişme olduğunda anında ekranda göreceksiniz zaten süreçle ilgili olan bu yayının içerisinde. üç içerisinde e, onu da bulacaksınız. Şimdi İyi Parti'nin, Zafer Partisi'nin tutumu böyle. Ee, C H P bir kredi açmış gibi gözükmekle birlikte sürecin şeffaf ve şehit analarını, e, evlatlarımızı, e, anneleri, babaları hiçbir şekilde incitmeyecek bir biçimde yönetilmesi gerektiğini söyledi. Herkes için şeffaf, açık bir süreç olması gerektiğini söyledi. Demokratik, e, demokratik bir toplum çağrısı, barış ve demokra- demokrasi için bir toplum çağrısı olarak mektup az önce Kürtçe ve Türkçe olarak okundu.